I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine vurmalı kırmalı, patlatmalı kırmalı, dökmeli parçalamalı kardeşlerimden bir tanesi Khaleed var elimde. Öyle bir X P kaldı, ben de bir oynayayım dedim. Bayağıdır videosunu çekmiyoruz zaten. Ee, Clint falan almışlar karşıya, hasarı sağlam. Onun dışında ta-, ta-, Natalia'sı falan var. Konuşamıyorum bugün ama olsun. Siz anladınız beni. Taşlaştırılı bir Arlott gelecek karşımıza. Gelsin. Sıkıntı yok. Hallederiz. Ben yüzde yedi girdim. O savaş hamlem girmiş. Haydi bakalım. Armor bot alırız. Peşine vahşi güç zırhı falan da alabiliriz. Birazcık off'tan kassak yakışır yani bir maça. Çünkü çok güçlüler. Fiziksel hasarları çok yüksek. Ve ben Arlott oynamadım. Yani tam olarak early'de ne yapıyor, ne kadar güçlü, nasıl bir skill shot'ları var bilmiyorum ama biz gene de şöyle bir dürtelim. Can basmasını bekleyeceğim. Şu an basıyor. Yaklaştığı an biraz daha vurabilirim. Bu şekilde baskı kurmam lazım ona ya. Pasif geldikçe üstüne atlayacağım. <laughs> Güzel. Şimdi o şeyi yapacak. Base atmaya kalkacak. Ben biliyorum ya. Birazcık da kuleye vurabilirsem müthiş olur ya. Ama Natalya gelecek. Onun da bilincinde olalım. Kule altı böyle fokuslamaya başlarsak kesemez tabii ki de ama boşuna hasar yemiş olurum yani. Hoş olmaz. Onun yerine şurayı dönelim. Gidelim kaynaklarımızı artık Turtle'a mı atıyoruz, mid'e mi atıyoruz, bir yerlere atalım. Bu çocuğu zaten bayağı düşürdüm. Hem kestim hem de iki tur falan farm kaçırdı değil mi? İki tane büyük araba kaçırmış olabilir. Kaçırmasa bile bir tane büyük kaçırdı. Peşinden iki üç tane normal kaçırdı. İyi bir geri düştü. Aynen öyle. dört yüz gold falan. Az bir gold şeyi değil. Nice. Bizimkiler üstte diye midi itmek zorunda kaldım. Midi itmeseydim iyi olmazdı. Bütün gold'a vurabilirlerdi. Farmı da kaçırmadık buradan. Süper. Dominatör Khaleed gibi bir şey oldu bu.
Paşam. Ne yaptın lan öyle ninja gibi? Şimdi can doldurup sağlam bir combo atacağım ona. Arkadaşlar risk alacağım. Bakın bu bir fail hareket değildir. Sadece risk aldım. Evet. Almamam lazımmış. Almamalıymışız. Almasak da olurmuş. Dedim ama ya bu bir fail değil. Risk almam lazımdı orada. Az canı var. Orada tutabilseydim. Yani şuralarda falan olsaydı tahminime göre. Büyük ihtimalle yiyecekti ultiyi. Çok rahat bir şekilde ölecekti ama adam tam şurada duruyormuştu. Ve ultimden kaçabilecek yetenekleri var demek ki. Beni kule altına attı. Nasıl attı bilmiyorum. Hero'yu bir kere oynamış olsaydım neler yapabileceğini bilirdim. Ama oynamadım işte. Son çıkan kahramanlar fazla kolsuz diye ilgimi çekmiyor hiç. Basıyorsun tuşlara zaten kill alıyorlar falan filan. Sarmadığı için oynamıyorum. Videosunu da çekesim gelmiyor o yüzden. Kestin bro. Güzel. Hasarım öküz gibi ya. Şimdi bu C C falan da atıyor değil mi bu hero? Kule altına nasıl atıyor? Ben onu anlamadım yani. Kule altına ta anasının gözünden mancınıkla fırlatır gibi fırlatıyor ya böyle. Ben şaşırıyorum ona nasıl yapıyor acaba diye. Yani öyle büyük geniş alana bir menzili falan mı var? Ne var? Çözemedim. Hay senin taşına be. Allah Allah. Abi şu taşın skill'i bozması uyuz ediyor adamı ya. Kesebileceğim durumda kesemiyorum. Q vursam ölecek. Vurdurmuyor taş. Az önce ulti kullandı değil mi? Bu fırlatmaya attı az önce galiba. Buna doğru oynarsam ben bunu keserim ama.
Nice. Çok kıyak bir hareket yaptım orada, mecburdu bu. Fiskeyi boşa harcadın diye <laughs> düşünmeyin. O mecburdu yani. Ben bahtsız bir adamım kardeşim. O kulenin o hitine ölebilirdim yani. Ne alıyoruz biz? Bunu mu alıyoruz? İyi alalım. Başka bir şeyler vardı kafamda ama sıkıntı yok. Kanı usamış da iyidir.
Ult is not ready. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Unstoppable! You have slain an enemy.
Güzel. Faramis de bizimkini kesti ya. Yetişemedim ona. Anca ağımıza Clint yakalandı.
You destroyed a turret.
Şuna bir merhabalar vuruşu yapalım ya. <laughs> Kaybol. Burada yerim muazzam şu an. Tam oyun yapabilecek bir yerim var. Sen de kaybol. Arkadan vurdum, kırdım, parçaladım onları da. Şu minyonu da alırsam güzel olacak. Hatta böyle fazla uzatmadan direkt Lord girsek. Bence girelim çünkü genelde böyle maçlar uzayınca şımarınca lozla sonuçlanıyor. Adamlar farmlıyor falan filan. Şöyle mi gittin? Gitmemiş. Tam şurada görünmez olacak. Misafirlerimiz gelmiş. Buraya oynayabilirim aslında.
Anam. Bir ünlem çıktı kafada sanki. Yalnız kardeşim, o ünlem bana değil sana yanıyordur ha. Yaklaşma yakarım. Şu an bayağı öndeyim. Kanoslamışım falan da var. Fight'larda uzun süre kalabilirim. Şuraya yine bir deneyeyim ben. Vay arkadaş ya. Bundan sonra tahmin atlamıyorum kardeşim. İkidir tahmini atlıyoruz. Risk alıyoruz. Boşa çıkıyor. Tahmin atlamayalım. Cin gibi herifler ya. Bir oradalar bir buradalar. Şu lorda bence girelim ya. Gençler. Ne uzatıyoruz oyunu? Ama şu Natacığı kesmemiz lazım.
Initiate retreat.
Bunda bir buraya gel buraya. Nice. Çok güzel. Şunu da alayım. Ondan sonra bir tane de A D item alacağım. Büyük ihtimalle ya zırh delme alırım ya avcı darbesi falan alıp birazcık mekaniklik kasabilirim. Çünkü vahşi güç zırhı aldık. Ondan birazcık e, hız gelecek kahramana. Hani bunu avcı darbesiyle kombinasyon da yapabiliriz. Başka şeyler de yapabiliriz. Tamamen bize kalan bir build. Tamam, güzel. Faramis ulti aldım.
Enemy has been slain. Team destroyed a turret. Well played. Ally has been slain.
Arkadaşlar bu maç Zortingen olacak gibi duruyor ya. Bana ben bir geldiler yani. Bu Moskova Moskova hani bu kadar öndeyken fark yaratamıyorsa çünkü sıkıntı, anladınız mı? İnşallah maç korktuğum yerlere gelmez.
Legendary.
Bırakır mısın?
Down.
Bırakmadı. Shutdown'u vermemiz iyi olmadı ama alan kişi galiba Roam. Aynen. Roam rolündeki birinin alması dert değil.
Down. Ally has been slain.
İşte ben de bundan korkuyordum ya. Vaktinde bak benim lafımı hiç dinlemiyorlar, fark ediyor musunuz? Ben öngörüşlü bir insanım bak. Ben dedim ki Lord'u alalım, kaç kere toplan attım. Yani maçın buralara geleceği zaten çok bariz belli. Biliyorum kaç kere Lord'a yeltendim, toplan attım, gelmedi kimse. Gelseydiniz ne güzel alacaktık Lord'umuzu.
Our turret is under attack. Attack the Lord. Our turret has been destroyed.
Güzel, güzel, güzel. Ben stunladım, Moskov çaldı, iyi oldu bak. Bu güzel oldu, çık. İyi bir takım oyunu yakaladık burada. Kaynaklarını aldım. Faramis'in ultisi falan yok. Temizler orayı. Gün gelecek tekrar. Kesersin bu arada. Gün geldi. Çok güzel. Bir daha gelecek Q'su Alucard'ın. Geldi. Atla. Tamam, sıkıntı yok.
Well played.
Biter herhalde. Çok güzel.
Your team destroyed a turret.
O da öldü mu muhtemelen.
Has been slain.
Ben bir yetişirse ulti fiske kombosu deneyeyim şurada diyeceğim. Yetişmeyecek herhalde. O ulti de atamadık zaten. Olsun, sağlık olsun. Güzel maçtı. Yani böyle bu şekilde oynarsanız arkadaşlar X P hero'larını, hani böyle savaşçı oynuyorsan fedakarlık etmen lazım. Hani böyle ölmeyeyim işte, skorum güzel olsun işte, hani gümüş alırım, bronz alırım gibi falan düşüncelere girmeyeceksiniz. Ne yapacaksınız? Yapmanız gerekeni yapacaksınız. Gidin zon atın adamlara, büyücülerine, nişancılarına, işte ormancılarına. Hani siz elinizden geldiği kadar tanklayıp zon atarsanız onlara, e, fokuslarsanız, onlara birazcık oyunu darlaştırırsanız sizin takımınızdaki nişancılar, büyücüler, ormancılar Onların darlık gördüğü kadar bir o kadar rahat oynarlar. Ve sizin takımınızın rahat oynaması demek günün sonunda o maçta yüzde yetmiş win demek. Böyle şeyleri unutmayalım. Buraya kadar geldiyseniz bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz.